Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sınav nasıl geçti?
Ee, güzeldi. Sorular hoştu. Ee, sorular e, basit olan da vardı, zor olan da vardı.
Basit miydi sorular?
E, genel olarak iyiydi sorular yani.
Peki amaç neydi burada sizin amacınız? Sınava girmenizin amacı ne?
Ee, amaç şunu hissettim yani soruların e, hazırlanış tarzı e, öğretmeye dayalıdı. E, faydalı olduğunu umuyorum.
Peki sizin amacınız Umre'ye gitmek miydi yoksa Peygamber Efendimiz'in hayatını hayatınızda pratize etmek miydi amacınız?
E, tabii umre olsa güzel olurdu ama işte esas amaç zaten odur, bu sınavların hazırlanması amacı da odur. En azından yaşantımıza bir nevi katkıda bulunmaktır.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sınav güzeldi. E, derslerimizi çalışmıştık daha önceden. E, umarım bir şeyler kazanırız. E, amacımız kazanmak değildi. E, Peygamber Efendimizin hayatını biraz bile olsa anlamaktı. E, onu anladık. İnşallah öbür.
Sor, sorular nasıldı? Basit miydi?
Evet, sorular da iyiydi.
Evet. Teşekkürler. Başarılar. İsminiz?
Merve Kılınç.
Tamam, teşekkürler.
Çek vere. Ne daha doğru yapamazsın.